Ömerciğim, teşekkür ederiz.
Rica ederim hocam.
Hemen bakayım Azra, işlemeye başladın. Gayet güzel. Bakayım hemen. Işık, gölge. Biraz elini hızlandıracaksın. Tükenmez kalem çalışmaları. Sen de hayatım yerleştirdin ama işte güzel 50-70'lik kağıtta daha yer çizgisini koyun. Herkes bir ön plan, arka plan ayırsın. Evet, gelişiyor Ali senin çalışmanda. Hemen değerlendirme için kalemleri bırakıyoruz. Süre bitti. Ömerciğim, inebilirsin. Kağıtlarınızı koyun. Hemen koyalım buraya. Haydi herkes gelsin. Değerlendirme olayını yapalım. Şu 50-70 al hayatım. Getir şeycim. Ay pardon. Getir 50-70 şuraya koyalım. Ali şöyle uca koy. Şöyle yerleştir. Tamamdır. Hadi gel gel bakalım. Herkes objektif olarak baksın. Neler eksik kalmış? 2-50 dakikalık süreçte çalışmalarınızda ne eksik? Herkes kendisi belirlesin. Şu eksik ve o eksiğin üzerine gidiyoruz. Ali, portre çalışıyorsun. Tamam. Ve baş küçük olmuş. Bu kimin çalışması? Evet, gölgelemede. Doku güzel, ayak dokusunu yakalamışsın ama sonrasında bitirmen gerekir. Kıvırcık saçlar olayında. Evet, yerleştirme çok güzel Duru. Fakat lise, Güzel Sanatlar Lisesi'nde bu tam puan alır. Yer çizgini koydun mu? Bakın şurada şu hafif çizgi ön plan, arka plan ayırır. Dokular kiremidi işleyeceksin. Bu hanginizin de?
Benim hocam.
Çok güzel ayak şeylerini bak tam vermiş. Al senin ayağın burada Ömer. <laughs> Ayak şeyler evet gayet güzel. Hareketi de yakalamışsın. Evet, iklima güzel. Sen de doku olayında ışık yönünde. Örneğin şurada bir koninin değil mi? Silindir bir objenin çiziminde bunu da işlemiş olman gerekirdi. Ayak dokuların çok güzel. Evet vermişsin. Ayakkabı, lastik, kiremit dokusu tamam. Drape var mı? Drapeyi biraz işlemen gerekir. Bak.
Ağır destansı.
Evet.
İnanılmaz iyi.
Portreyi de verdi.
Bilmiyorum ama helal olsun.
Portreyi de verdi. Portreyi de verdi. Çok güzel. Burada bir tek şu eksik kaldı, kalmamalı. Tamam mı hayatım? Eksiklerinizin üzerine gidiyorsunuz. Hadi haftaya görüşüyoruz.